17 Temmuz 2021 kavurgamızın içerisine şimdi badem içi atacağız, kavuracağız.
Kayısı çekirdeği.
Kayısı çekirdeği.
Evet, şu şekilde.
Kayısı da yine bu bölgenin.
Evet.
Kayısı.
İslim olmayan doğal.
Evet. Doğal. Ustamızla birlikteyiz, kavurga ustamızla.
Evet, çok harlı olmayacak.
Şahin hocam.
Çok harlı olmayacak. Böyle.
Yine ateşimiz belli bir harharda yanıyor.
Evet.
Kavurga, çetene ve
Buğday.
çekirdek.
Evet.
Buğdaydan oluşan bu üçlü.
Bunun lezzetine doyum olmaz.
Bunları hocam yapıp birkaç ay şey tutulabiliyor mu? Şehirlere getirebiliyor mu?
Bunlar mutlaka kavanozlarda, cam kavanozlarda ağzı mutlaka kapalı olacak.
Hiç
Aynı günkü tazeliğini korur. Kış aylarında dahi o lezzeti alırsınız. Ama naylon poşetler çok muhafaza edilmiyor. Onlar da bu gevreklik kalmıyor, tazelik kalmıyor.
Ustamızdan bu işin uzun süre saklamanın sırlarını da öğrenmiş bulunuyoruz.
Evet. Evet.
Diğer bir ustamız ateşe büyük bir hassasiyetle yakıyor. Ne fazla olması gerekiyor ne az.
Yani
Onun için bir enerji alanında mutlaka bir çalışmış olması gerekiyor.
mutlaka. Biraz da dumanı dayanabilirsek ateşin. Evet. Şu şekilde dış kabuğu, bunu şimdi bezin arasına koyup dış kabuğunun soyulması gerekiyor.
Evet.
Daha lezzetli olabilmek için.
Evet.
Evet. Bu şekilde.
Kavrulunca mükemmel bir koku geliyor.
Sanki oldu gibi. Sanki oldu gibi.
Kokuyu ustamız sallıyor.
Biraz daha şöyle şey yapalım. Evet.
İyice pişkinleşmesini sağlıyor ustamız.
Bu şekilde gevrek şekilde olacak.
Evet.
Sacın ateşinde.
Çok güzel. Ateşimiz ayrı bir çıtırtı ses.
Evet.
Evet. Suçatı telinde bir çekirdeğin kavrulma esnasını çektik.
Evet.
Yeni bir evre için ustamız tekrardan sacın başına geçti.
5 kilo buğday için 1 kilo çetene, 1 kilo efendim çekirdek idealdir.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz ustam.
Rica ederim.
İsteyenler ceviz de atabilir.
Tabii o ceviz uzun süre duramaz. Çekirdek kadar duramaz. O acır. Onu normal yendiği vakit kullanılırsa daha iyi olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Unutulan bir meslekleri, unutulan bir kültürümüzü yaşattığınız için.
Afiyet olsun yiyenlere.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Tekrardan iyi geceler. Afiyet olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Biz birazdan yiyeceğiz.
Gece niye yaptın?